Saylor, Michael Saylor, Microsoft'un başındaki adam. Ondan sonra bunun yanında devam ettiren akabinde birkaç kişi, işte bunlara biz büyük yönlü kurumsal alımlar diyoruz ya. İşte bu kurumsal alımların devamı, kurumsal alımların devamı geldikçe zaten bu market yükselecek. Ve bu kurumsal alımlar, yani bu marketi yükselten kurumsalcılar, adamlar diyor ki biz hala uzun vadede elimizde Bitcoin tutacağız. Daha Metaplanet şirketi 2 gün önce açıklama yaptı BTC aldığına dair. Ondan sonra MicroStrategy'nin başındaki Michael Saylor tekrardan bir açıklama yapmıştı. İşte şu kadar BTC sahip olduğumuzla ilgili. Sonra akabinde devam eden, yani kurumsal alımlar ne kadar çok alım yönlü iştah gelirse tabii market o kadar çok alım yönlü iştaha gidecek. Yani yükseliş iştahına girecek. Ama işte bu kurumsal alımlar eğer marketten vazgeçerse ister istemez